Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Hayat seçimlerden ibarettir. Herkes kendi attığı adımlarla bir yerlere gidiyor bu dünyada. Daha iyisini yaşamak, daha mutlu olmak ya da daha ne olmak istiyorsak onun için seçimler yaparız. Zaman zaman insanların yaptığı seçimleri eleştiririz. Neden onu seçti? Neden bunu yaptı? Öyle yapmasaydı daha farklı olabilirdi gibi fikirler üretiriz. Ancak herkesin görmesi ve yaşaması gereken bir zaman vardır. Bazen kazandığımızı sandığımız şeyler kaybettiklerimizdir ya da tam tersi. Bugün Yeteneğine İhanet Edenler serisinde bizim kaybettiğini sandığımız ancak belki de kendi dünyasında kazanan birinin hikayesini anlatacağım. Oscar, 9 Eylül 1991 tarihinde Brezilya'nın São Paulo eyaletindeki Americana Belediyesi'nde dünyaya geldi. Babasını hiç görmedi Oscar çünkü o 3 yaşındayken trafik kazasında hayatını kaybetti. Annesi Oscar'ı ve iki kız kardeşini tek başına büyüttü. Çocuklarına bakmak zorunda olduğu için evden kıyafet satarak geçimini sağlıyordu. Oscar çok gelişmemiş bir yerde ailesiyle beraber hayata tutunmaya çalışıyorlardı. Kendince bir çıkış yolu arayan Oscar yetenekli olduğu şeye yönelmek istedi ki bilmeyenler için söyleyelim. Brezilyalı futbolcular genellikle büyük akraba ve arkadaş çevrelerini desteklemek zorundalar. Gelecek nesillerin hayatını garantiye almak gibi bir misyonları var. Oscar 12 yaşına kadar Ipiranga altyapısında oynadıktan sonra çok geçmeden São Paulo kariyerine başladı ve başarı basamaklarını birer birer çıkıyordu. Ufak tefek duruyordu ancak sahada ne yapması gerektiğini bilen büyük bir adam gibi top oynuyordu. Oscar'ı o yaşlarda izleyenler Brezilya milli takımının yeni 10 numarası doğuyor gibi şeyler söylemiş olabilirler. Çünkü o yaşlarda yüksek hızı ve tekniğiyle dikkat çekiyordu. São Paulo'da oynarken onun için takımın mücevherlerinden biri deniliyordu. İlk çıkışını 2008'de yaptı ancak 2009'da parlamaya başladı. Zaten ondan sonra Brezilya Serie A'nın en köklü kulüplerinden biri olan Internacional'e transfer oldu. Burada yeri geldi orta saha, forvet hatta kanat mevkilerinde oynadı. Ancak bu durumu eksi olarak kabul etmiyor. Çünkü milli takımda bu kadar uyumlu oynamasını birçok pozisyonda oynamasına bağlıyor. İnternasyonel'de çıktığı 36 maçta 11 gol ve 8 asist katkısı sağladıktan sonra artık daha büyük denizlerde yüzme vakti geliyor. Premier Lig ekiplerinden Chelsea, Oscar'ı 2012'de 32 milyon euroya transfer etti.
Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Oscar'ı artık dünya tanıyacaktı. O zamanlar 21 yaşında olan Oscar ilk iki sezonunda oldukça iyiydi. Sadece Chelsea taraftarlarının değil, futbol severlerin dahi izlemekten keyif aldığı türden bir oyuncuydu. Ufak tefekti, becerikliydi ve muhteşem goller atıyordu. Sadece bu da değil, çok çalıştı ve bu yüzden eski Chelsea hocası Jose Mourinho onu çok seviyordu. Juan Mata'nın eski ışıltısını yitirmesi, Eden Hazard'da Bernabeu seslerinin yükselmesi gibi durumlar meydana gelince Oscar mavi beyazlı takımda bir 10 yıl duracak gibi görünüyordu. Yeni Lampard olarak anılıyordu. Geleceğin yeni umuduydu. Mourinho'nun iki yönlü takım oyunu anlayışını benimseyen Brezilyalı oyuncu ilk 11'e o kadar kusursuz bir şekilde uyum sağladı ki Chelsea'nin arka arkaya yılın oyuncusu ödülünü Juan Mata'nın yerine o aldı. Mourinho bu başarı karşısında onun için ekibimi Oscar'ın etrafında kurmayı tercih ediyorum açıklamasında bulunmuştu. Ancak Mourinho gidince Oscar'ın da ışıltısı yavaş yavaş sönmeye başladı. Çünkü yeni hoca Conte standart dizilişi terk ederek alışılmışın dışında bir 3-4-3'e geçti. Böylelikle sadece standart dizilişi terk etmedi. Oscar'ı da terk etmiş oldu. Chelsea bu oyun sistemiyle daha fazla kazanmaya başlayınca Oscar da daha az oynamaya başladı. Bir de uyluk sakatlığı yaşayıp 60 gün sahalardan uzak kalınca o belki de kendince Chelsea serüvenine nokta koymanın vakti geldiğini düşündü. İki kere İngiltere, bir kere İngiltere Lig Kupası ve bir kere de Avrupa Lig şampiyonu olduğu Mavilerden dünyanın diğer ucuna gidecekti. Hatta ben o yaşlarda Oscar'a o zamanlarda yapılan devasa teklife çok şaşırmıştım ve Brezilyalı genç oyuncunun gideceğini düşünmemiştim. Çünkü kim Premier Ligi bırakıp Çin Süper Ligi'ne giderdi ki? Gerçi o ara Çin futbola deli gibi yatırım yapıyordu ve Demba Ba, Axel Witsel, Alex Teixeira, Hulk gibi dünya yıldızlarını birer birer alıyordu. Oscar verdiği bir röportajda Çin'in reddedilmesi zor teklifler yaptığını söylemişti. O günler için hatta günümüzde de Oscar'ın parayı seçtiği söylendi. Yıllık 24 milyon euro maaş alan biri için elbette bunu söyleyeceklerdi. Ancak videonun başında size bahsettiğim mevzuyu hatırlatmak isterim. Babasız büyüyen bir çocuktan bahsediyorum. Annesi ve kız kardeşiyle beraber ne kadar zor şartlar altında büyüdüğünü hayal edin. Hatta futbolcu olduysa akrabaya da bir el atmak zorunda. Bu açıdan baktığınız zaman kim Oscar'ı ailesinin, kendi çocuklarının, hatta torunlarının bile hayatını garantiye almasını eleştirebilir? Ben sizin yerinize minik bir eleştiri yapayım. Madem gitti, neden onca zaman geri dönmedin? Bunu sormamın nedeni 2017'de verdiği bir röportajda en yüksek seviyede oynamayı seviyorum demesinden kaynaklı. Yaşı şimdilerde 32, hala çok geç mi? Pek sayılmaz. Videomuzu bitirirken şunu söyleyelim. Eğer para onu sınırlarını zorlamaktan daha mutlu ettiyse bu onun için iyi bir hamleydi. Evet, para belki çok önemli ancak aile her şeyden önce gelir.